Aldılar. Şimdi bu otomatik viteslerde şey yapamıyorlar. Ee, boşaltınca da olmuyor. Araba yürümüyor. El freni inmiyor. Kaldıramadılar aracı. İşte zor bela şey yaptılar.
Benim de üzüntüm şuna, yani milyarlık araç o. Farklı bir araç.
Ya Adıyaman'da başka da yok. Bir tane var.
Sizin de Allah razı olsun.
Sayın Bakanım, bir iki cümle de bayramla ilgili alalım.
Evet. Az mübarek Ramazan'ı geride bıraktık. Ramazan'ın hüznüyle beraber şimdi bayramın sevincini inşallah bu sabah bütün Adıyaman hemşehrilerimizle yaşıyoruz. Rabbim tuttuğumuz oruçları, yaptığımız hayır hasanatları, ibadetleri kabul eylesin. Bayramın da vesile bilerek dargınların barışması, küskünlerin bir araya gelmesi ve gerçekten bayramın anlamına ve ruhuna uygun bir şekilde kaynaşmanın, dayanışmanın olduğu bir bayram diliyoruz. İki yıl aradan sonra ilk defa böyle bir kucaklaştığımız bayrama kavuştuk. Allah'a da şükrediyoruz. Pandemi, salgın sürecini hamdolsun geride bıraktık. İnşallah bundan sonra çok daha böyle gene birliğin, beraberliğin hakim olduğu, böyle bir arada olduğumuz, toplu mekanlarda buluştuğumuz güzel bayramlar diliyorum bütün herkese.
Sağ olun. Bayramla ilgili neler söyleyeceksiniz baş?
Bayram mübarek olsun. Allah razı olsun. Tabii ki biz Ramazan-ı Şeriflerimiz bitti. Bugün de Ramazan bayramını tebrik etmek için buradayız. Ben öncelikle bütün hemşehrilerimizin Ramazan bayramlarını tebrik ediyorum. Ee, Ramazan bayramı vesilesiyle tüm İslam aleminde, tüm dünyada barışın, kardeşliğin, birliğin ve beraberliğin artması adına inşallah bayramımız vesile olur. Ben bu vesileyle size teşekkür ediyorum. Bütün hemşehrilerimizin bayramını tebrik ediyorum.
Müdürüm, siz neler söyleyeceksiniz?
Biz de çok değerli can, dost, Adıyamanlı kardeşlerimizin bayramlarını tebrik ediyoruz. Allah bir sonraki bayramımıza da sağlık ve sıhhatle, huzurla ve en güzel şekilde emniyet ve güvenliği sağlayaraktan geçirmeyi nasip etsin diyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Ha, ha. Komutanım, bayram neler söyleyeceksiniz?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ben tüm Adıyamanlı hemşehrilerimizin bayramını kutluyorum. Bayramlarının sağlıklı, sıhhatli, huzurlu geçmesini diliyorum. Emniyet asayiş yönünden de her türlü tedbiri aldık. İnşallah kazasız belasız bayramı hep birlikte kutlayacağız.
Teşekkürler. Evet, Yakup Taş vekilim, siz neler söyleyeceksiniz bayram?
Vallahi ya. Kardeşim, yani dolu dolu bir bayram geçirdik. Ee, tüm kardeşlerimizin yaptığı ibadet taatları, Ramazan'da yaptıkları hayır hasenatları Rabbim katında kabul etsin. Her günümüz bu bayram tadında olsun inşallah. Barışa, huzura, kardeşliğe vesile olur inşallah.
Amin.
Biz de bayramlaşmak için buradayız.
Amin. Sayın Başkanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, Ramazan ayı dolu dolu geçti bizim açımızdan. E, İnşallah yapılan ibadetler e, Allah katında kabul buyurulur.
Ha.
Ve bu Ramazan vesilesiyle inşallah savaşlar da barışa gider.
Amin. Evet. Amin.
İnsanlar sıhhat selamet bulur. Ben bu vesileyle bütün Adıyamanlı hemşerilerimin bayramını tebrik ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Eyvallah. Sağ